Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar, Anadolu Ajansı Teknoloji Masası'na konuk oldu. Sancar SİDA'nın bu yıl içinde envantere girmesini hedeflediklerinin altını çizen Mehmet Akif Nacar, birinci faz kabulleri tamamlandı ve önümüzdeki ay ikinci faz görev kabullerinin tamamlanması planlanıyor. Bu görev kabullerinde keşif, gözetleme, yandan taramalı mayın operasyonları ve mayın tarama operasyonları gibi görevlerin yanı sıra üzerindeki otomatik silahın kullanımı da yer alıyor dedi. Havelsan'ın geliştirdiği sivil havacılık simülatörleri hakkında da bilgi veren Nacar, sivil havacılık simülatörlerinin pilot eğitiminde kritik bir rol oynadığını dile getirdi. Nacar, 90'lı yıllardan bu yana simülatör üreten bir şirket olduklarının altını çizerek askeri alanda yaptıkları çalışmalardan bahsederek Atak helikopteri ve Hürkuş'un simülatörlerinin yapılarak teslim edildiğini söyledi. Advent Savaş Yönetim Sistemi'nin sadece su üstü platformlar için değil, hava, deniz, karakol uçakları, sualtı denizaltılar, kara ve insansız araçları da kapsayan bir ürün olduğunun altını çizen Nacar, şu anda 6 ülkede ondan fazla projede yer alıyoruz. Birçok ülkeyle görüşmelerimiz devam ediyor. Önümüzdeki dönemde ihracat yaptığımız ülke sayısı onları geçecek inşallah. Advent SYS'ye yapay zeka yeteneği kazandırma çalışmalarımız da sürüyor diye konuştu. Nacar, Milli Muharip Uçak Kaan ile ilgili çalışmalardan da bahsederek Kaan projesinde daha uçağın geliştirme aşamasında simülatörler yaptıklarını söyledi. Havelsan'ın geliştirdiği yerli yapay zeka platformu Main'e ilişkin bilgiler veren Nacar, büyük dil modelleri, ses ve video modelleri gibi alanlarda çalışmalarını sürdürdüklerini söyledi. Bu çalışmalarla var olan verileri ve sistemleri yapay zeka ile dönüştürmeyi, daha yararlı hale getirmeyi ve insanların kullanımına sunmayı hedeflediklerinin altını çizen Nacar, bu doğrultuda geliştirdiğimiz Main ürünümüz bir yapay zeka modelinden çok bir üretken yapay zeka platformu sunuyor. 9 milyar parametreye sahip olan bu platform çok çeşitli analizlerin yapılabildiği geniş bir yapay zeka ortamı sağlıyor diye konuştu.